Merhaba arkadaşlar, Colorcarnaval YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tarif anlatımımla daha birlikteyiz. Amigurumi dinozor yavrusu öreceğiz hep birlikte. Videomda sizlere yeni amigurumi teknikleri öğreteceğim. Özellikle düzgün renk geçişlerinin, iplik değiştirmenin nasıl yapıldığını videomda sizlere anlatacağım. Çalışmamızda iki farklı renk kadife iplik kullanacağız. Siz istediğiniz renklerde kombinler yaparak farklı farklı dinozor yavruları örebilirsiniz. Hiç amigurumi örmesini bilmeyen arkadaşlarımız bile videomu izleyerek bu çalışmayı kolaylıkla tamamlayabilirler. Çünkü videomda nasıl örüleceğini adım adım anlatıyorum. Kanalımı ve videomu desteklemek isterseniz de beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Sağ alt köşedeki zil işaretine basarak da bildirimlerinizi açabilir, yayınladığım videolardan yayınladığım andan itibaren haberdar olabilirsiniz. Şimdi ben hazırım. Sizler de hazırsanız haydi hep birlikte örmeye başlayalım. Dinozorun gövdesini örerek çalışmaya başlıyoruz. Gövde tek parça örülüyor arkadaşlar. Kafadan başlayacağız örmeye. Devam edeceğiz ve tamamını bitireceğiz. Şimdi iki zincir örerek başlayacağım. Neden? Sihirli halkayla başlangıç kadife iple biraz zor oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben de size daha kolay bir yöntem öğreteceğim. Zincir çekerek başlayacağız. İki zincir çekeceğiz. Şimdi ipliği bu şekilde tutuyoruz. Parmağınıza dolayın, işaret parmağınıza. Şimdi tığı buradan geçireceğim ama bu elinizde ipi tutun, bırakmayın. Bu ip de serbest kalsın. Şimdi ipi tuttum. Şuradan tığı bir geçirdim. Şöyle minik bir halka yapıyorsunuz. İplerin kesiştiği noktadan da şöyle sıkıca tutun. Kaçmasın halka. Şimdi buradan tekrar ipi alıyorsunuz. Elinizi bırakmıyorsunuz. Bu halkanın içinden geçirdim. Bırakmayın elinizi. Şimdi tekrar bir tane daha alalım. Şimdi bıraktım. İpi çekiyorum. Bakın ip kopmaya başladı bile. E, fakat biz zincir çekerek başlayacağımız için sıkıntı yaşamayacağız. Şimdi bir tane daha zincir çekiyorsunuz.
İkinci zincirin içine öreceğiz. Şimdi bu birinci zincir, onu örmüyorsunuz. İkinci zincir, bu zincirin içine hep öreceksiniz. Sık iğne öreceğiz. Tığı geçiriyorsunuz halkanın içinden. Arkadan ipi alıp çekiyorsunuz. Tığınızda iki ilmek var. Şimdi ipi tekrar alıp ikisinin içinden geçiriyorsunuz. Bu bir. Buna sık iğne diyoruz. Şimdi ikinciyi öreceğim. iki. Üçüncüyü öreceğim. üç. Dördüncü. Beşinci. Altı. Yedi. Sekiz. Böylece ilk sırayı örmüş oluyoruz. Çalışmamızı spiral öreceğiz arkadaşlar. Sıra başını kaybetmemek için işaret kullanmanız gerekiyor. İşareti de bu sıranın başına sıraya başlamadan önce yerleştiriyoruz. Neden? Yanlış örersek geri dönebilelim, sökebilelim diye. Şimdi kısa bir iplik parçası alacağım. Ben ip parçası kullanıyorum. Evet, ipliği sıranın başına yerleştireceğiz. Şöyle yerleştiriyoruz. Şimdi ikinci sıraya başlayacağız. İkinci sırada her dikişin içine çift öreceksiniz. İki tane örüyoruz. Yani iki tane sık iğne örüyoruz. Şimdi burada tabii kadife iple görmeniz biraz güç olabilir. Fakat V şeklinde dikişler var burada arkadaşlar. O V şeklindeki dikişin altından geçireceksiniz tığınızı. Buradan geçiriyoruz. İki tane öreceğiz. Bir, aynı yere bir tane daha. İki. Şimdi diğer dikişi atlıyorsunuz. Oraya da iki tane öreceğiz. Bir, bir tane daha. İki. Diğer dikişi atla. İki tane ör. Bir, iki. Dördüncüyü örüyoruz. Dördüncü çift. Beşinci çift örüyoruz. Bir, iki, altıncı çift. Bir, iki, hep aynı yere. Yedinci çift ve sekizinci çift. Sonuncu çifti örüyorum. Sıranın sonuna geliyorum. Sekiz tane çift örmüş olduk. Yani her dikişin içine iki tane sık iğne ördük. Dolayısıyla toplam on altı tane sık iğne örmüş oldunuz. Sıra üç.
Şimdi burada tekrarlayacağımız bir grup var. Bir tane tek, bir tane çift. Bir tane tek, bir tane çift örüyoruz. Çift dediğim arttırma oluyor arkadaşlar. Yani aynı dikişin içine iki tane ördüğünüz zaman size çift diyeceğim kolay olsun diye. Arttırma çift aynı. Şimdi üçüncü sırada bir tane tek örüyorsunuz. Bir, bir tane çift örüyoruz. Yani aynı dikişin içine iki tane öreceğiz. Bir, iki. Sonraki dikişin içine bir tane. Bir. Bir sonrakine çift öreceğiz. İki tane. Bir, iki. Sonrakine tek. Bir sonrakine çift öreceğiz. Aynı dikişin içine iki tane. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, tek, çift. Sırayı tamamlıyorum. Bakın işaretin de burada kalması gerekiyor. İşaret buradaysa doğru ördün anlamına geliyor. Sırada da toplam yirmi dört tane sık iğne örmüş olmalısın. Şimdi geliyoruz dördüncü sıraya. Şimdi iki tane tek örüyorsunuz. Bir, iki. Buraya çift öreceğiz, arttırma yapacağız. Aynı yere iki tane. Ve bu grubu tekrarlayacağız. İki tek, bir tane çift. Bunu tekrarlayarak öreceksiniz. Sıra sonuna kadar. İki tek, bir çift, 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 iki tek, bir çift. Sırayı tamamlıyorum. Sırada da toplam otuz iki tane sık iğne örmüş olmalısın. Sıra beş. Bu sırada otuz iki tane öreceğiz düz. Her dikişe bir tane. bir, her dikişe bir tane. iki, üç, dört, beş, altı ve otuz iki. Sırayı tamamlıyorum. Geliyoruz altıncı sıraya. Şimdi tekrarlayacağımız grubu söyleyeceğim. Sıra sonuna kadar tekrarlayacaksınız. Ben sıra sonuna kadar artık örmeyeceğim. Şimdi üç tane tek tek örüyorsunuz. bir, iki, üç. Bir tane çift öreceğiz. bir, iki. Şimdi bu grubu tekrarlayacaksınız. Ne ördük? bir, iki, üç tek, bir tane çift örüyoruz. Bu grubu tekrarlıyorsunuz. yedi tane daha öreceksiniz. Yani bir sırada bu gruptan toplam sekiz tane olması gerekiyor. Bu birinci. Siz yedi adet daha öreceksiniz. üç tek bir arttırma, üç tek bir arttırma örüyorsunuz. Sırada da toplam kırk adet sık iğne örmüş olmalısın. Evet, sırayı tamamlıyorum. Yeni sıraya başlayacağız. yedinci sıradayız. Sadece kırk tane düz sık iğne örelim. Sıra sonunda buluşalım. Tek tek örüyorsunuz. kırk tane örüyoruz. Evet, kırk tane sık iğne ördüm. Sıranın da sonuna geldim. Şimdi sekizinci sırayı öreceğiz. dört tane tek örüyoruz. bir, iki, üç, dört. Bir tane çift öreceğiz. iki tane örüyoruz aynı yere. bir, iki ve bu grubu sıra sonuna kadar tekrarlıyorsunuz. dört tek bir çift, dört tek bir çift tekrarlayarak öreceğiz. Sırada da toplam kırk sekiz adet sık iğne örmüş olmalısın. Evet, sıranın sonuna geldim. Şimdi dokuz ve on beşinci sıraları öreceğiz. yedi sıra örüyoruz. Her sırada kırk sekiz kırk sekiz sık iğne olacak. yedi sıra öreceğiz. yedi sıra sonra buluşuyoruz.
Evet, yedi sıra örgümü tamamlıyorum. Şimdi on altıncı sırayı örmeye başlayacağız. İşareti yerleştirelim. on altıncı sırada şöyle yapacağız arkadaşlar. Bu sırada azaltmalar da yapacağız. Azaltma nasıl yapılır sizlere öğreteceğim. Şimdi on altı tane düz örüyoruz önce. Tek tek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı düz ördük. Şimdi sekiz tane azaltma yapacağız yan yana. Şimdi bir sonraki boş dikişin içinden tığı batırıyorsunuz. Arkadan ilmeği alıyorsunuz. Tığımızda iki ilmek var. Sonraki boş dikişin içine tığı batırıyorsunuz. Bakın sonraki boş dikişe batıracağız. Yine ilmek alacağız. Tığımızda üç ilmek var. Üçünü birden topluyoruz. Bu birinci azaltma. Şimdi tekrarlayacağız. Sonraki boş dikiş, sakın yanlış batmayın. Bakın bu buraya batarsanız sayılarınız tutmaz. Sonraki boş dikişin içine tığ batırıyoruz. İlmeği aldık. Tığımızda iki ilmek var. Bir sonrakine tekrar tığ batıracağım. Bir tane daha ilmek topluyorum. İkinci azaltma. Böyle devam edeceğiz. Şimdi üçüncü azaltma, dördüncü azaltma, beşinci azaltma, altıncı azaltma, yedinci azaltma ve sekizinci azaltma. Azaltmaları yapınca da bakın kafa şekillenmeye başladı. Bu şekilde görünecek çalışmanız. Şimdi sıra sonuna kadar on altı tane tek tek öreceğiz. Her dikişe bir tane örüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, sonuncuyu öreceğim. on altı. Sırayı tamamlıyorum. Sırada da toplam arkadaşlar kırk adet sık iğne örmüş olmalısınız. Sıra on yedi. Şimdi on iki tane düz öreceğiz. Tek tek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi yine sekiz tane azaltma yapacağız. Birinci azaltmamız bir, ikinci, üçüncü, şimdi dördüncü azaltmayı öreceğiz. dört, beşinci, altıncı, yedinci, bir tane daha azaltacağım. Bu da sekizinci. Evet. Şimdi sıranın sonuna kadar arkadaşlar on iki tane sık iğne öreceğiz tek tek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Sırayı tamamlıyorum. Sırada da toplam otuz iki adet sık iğne örmüş olmalısın. Sıra on sekiz. sekiz tane tek örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi yine sekiz tane azaltma yapacağız.
Birinci azaltma, ikinci azaltma, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sonuncu azaltma ve sekiz. Şimdi sıra sonuna kadar sekiz tane tek tek örüyorsunuz. sekiz sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sırayı tamamlıyorum. Sırada da toplam yirmi dört adet sık iğne örmüş olmalısınız. Bakın çalışmanızın şeklinin de böyle olması gerekiyor. Şimdi yeni sıraya başlayacağız. Yeni sırada arkadaşlar işin içine sarı renkte girecek. Bu sırada renk değiştirme yapmaya başlayacağız. Şimdi on sekiz tane pembeyle öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane ördük. Şimdi sarı ipi alacağız. İp değiştireceğiz. Şimdi bu son ördüğünüz e, sık iğneyi geri alıyorsunuz. Yani tığınızda iki ilmek var. Bunu öreceğiz ama örerken sarıyı alarak öreceğiz. Böylece renk de değiştirmiş olacağız. Şimdi sarı ipliği alıyoruz. Bu iki ilmeğin içinden geçiriyoruz.
Şimdi altı tane sarıyla öreceğiz. Bu arkadaki kısa ipliği de içe alın ki burası sıkışsın, sökülmesin. Bir, bir kere daha alacağım. Şöyle arkada alıyoruz içine. iki, üç, dört, beş, altı. Bakın renk değiştirmiş olduk. İplik değiştirdik. Sizin çalışmanızın görüntüsünün de böyle olması gerekiyor. Şimdi sıra geldi kilitli gözleri takmaya. Nereye takacağız? Yerini belirleyeceğiz önce. Hepsinden önce kafayı katlayacağız arkadaşlar. Burası bizim sıra başımız. Sıra başından şöyle katlıyorsunuz. Bu şekilde böyle katlayacaksınız. Sonra tepeden sayacaksınız. onuncu ve on birinci sıraları bulacaksınız. on ve on birinci sıralar buradan sayıyorsunuz. bir, iki, üç, dört diye. onuncu ve on birinci sıralar arasını önce bir buluyorsunuz. Tam önden bu katladığımız noktadan buluyoruz. Sonra on ikinci deliği buluyorsunuz. Buradan sayıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş tek tek. on ikinciyi buluyorsunuz. on ikinci deliğe buraya gözü takıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra diğer tarafta da yine aynı işlemi yapıyoruz. on ikinci deliği buluyoruz. Oraya da diğer gözü takıp kilitliyoruz. Evet, gözleri taktıktan sonra da örgüye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bölümde kalan parçaları örmeye devam edeceğiz. Videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanalımı ve videomu desteklemek isterseniz de beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Sizlere mutlu, huzurlu, sağlıklı ve örgü dolu günler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.